Merhaba, ben Klinik Psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz duygu yönetimi, duyguları kontrol edebilmek. Birçok insan duygusallıktan şikayet edebiliyor. Ya neden böyle hissediyorum, neden mutsuzum, neden hüzünlüyüm gibi düşüncelerle karşı karşıya kalabiliyor ve kendisinden hiç memnun değil. Hatta ben bir örnek vermek istiyorum. Bir gün böyle sosyal medyadan bir tane fotoğraf paylaşmıştım. Böyle camdan aşağı süzülen yağmur damlaları ve yağmur damlalarını görünce gün batımı da vardı. Ben etkilendim biraz, duygusal bir yapıya sahibim ve dedim ki insan bazen çok hüzünlü hissediyor diye o fotoğrafın altına da not düştüm. Sonrasında çok şaşırdığım bir durumla karşı karşıya geldim. O kadar çok mesaj geldi ki bana, sen nasıl psikologsun, psikolog dediğin üzülür mü, psikolog dediğin mutsuz olur mu diye. Şimdi böyle bir algı var. Yani güçlü insanlar üzülmemesi lazım. Güçlü insanlar hüzün hissetmemesi lazım. Burada çok yanlış anladığımız bir durum var. İnsan olmak demek duyguları da yaşamak demek. Olumsuz duygular diyoruz ama duyguların her biri aslında bizim için bazı haberciler. Yani yaşadığımız şeyler noktasında bize bazı işaretler veren, alarmlar veren durumlar. Bazen aciz hissedebiliriz, bazen güçlü hissedebiliriz, bazen yorgun hissedebiliriz, bazen öfkeli hissedebiliriz. Hepsi insan olmaya dahil. İşte konumuz birazcık bununla alakalı. Hem de böyle yoğun duygular yaşadığımız zamanlarda bu duyguları nasıl kontrol edebiliriz ve işimize, gücümüze nasıl odaklanabiliriz, bundan bahsetmek istiyorum. Hazırsan ilk soruyla başlayalım. Ben çok duygusal bir insanım ama bu özelliğimi hiç sevmiyorum. Bir şeye üzüldüğümde bunun etkisinden kurtulmam zaman alıyor. Bu duygusallıktan nasıl kurtulabilirim? Şimdi öncesinde bunu sanki soruyu soran kişinin de birazcık psikolojik problemmiş gibi tarif ettiği noktasında bence hemfikir olabiliriz. Şöyle bir durum var. Bazı insanlar mesela mizaç dediğimiz bir durum var. Dünyaya gelirken bizim genetik özelliklerimizle alakalı bir taraf aslında bu. Bazı insanlar çok içe dönük olabilir. Böyle çok fazla konuşmayı sevmez. Daha az arkadaşı vardır. Daha az insanla güzel ve yakın ilişkiler geliştirmeyi sever. Bazı insanlar dışa dönük insanlardır. Daha çok arkadaşı olsun ister. Daha çok sosyalleşir, daha çok konuşur. Bu onların mizaç özelliğidir. Hani belki sen içe dönük bir insansan annen baban şunu diyor olabilir sana. İçeride duruyorsundur misafir geldiği zaman yabani misin, çık dışarı misafirlere hoş geldin de diyor olabilir. Bu da belki içe dönük insanların sık yaşadığı problemlerden bir tanesi. Bazı insanlar daha yavaş kanlı olabilir. Bazı insanlar daha böyle tez canlı olabilir. Hemen her şeyi halledeyim çabucak bitsin noktasında.
Bu da mizaç özelliğidir. Bazı insanlar kafasına hiçbir şey takmaz. Dünya başına yıkılsa da, sınavlardan hep kötü alsa da, hep başarısız olsa da hiç umurunda olmaz. Bazıları ufacık işler ters gittiği zaman bunu birkaç gün düşünebilir. Ya da mesela beraber samimi olduğu arkadaşlarıyla bir küslük yaşadığı zaman, bir gerginlik yaşadığı zaman sıkıntı ortaya çıkabilir. Bunu çok fazla kafaya takabilir. Peki bundan ne kadar kurtulabiliriz? Benim gözlemlediğim, ben de bu kategoriye girdiğim için, yani bu bizim varoluşumuzun bir parçası. Bu bir hastalık değil. Ve şöyle düşünüyorum ben, aşırı hassas kategorideki insanlar birazcık daha fazla empati yapabiliyorlar. Birazcık daha böyle diğer insanların hissettiği şeyleri kendi üzerlerinde hissedebiliyorlar. Böyle duygularını daha yoğun bir şekilde yaşayabiliyorlar. Bu aslında o insanların ruhsal zenginliğini gösteren şeylerden bir tanesi. Yani aşırı duygusallıktan kurtulmak diye bir mevzu yok. Sadece bu özelliklerimizi kabul edip nerede soruna sebep oluyor ona bakmamız gerekiyor. Burada da işte duygu kontrolü dediğimiz mevzu giriyor. Bir sonraki soru duygu kontrolü ile alakalı. Bir de şunu söylemek isterim, duygularımızı bastırmaya çalışmak, duygusal açıdan mükemmelliyetçi olmanın şöyle bir tarafı var. Yani sen hüzünlü hissediyorsun. Mesela burada o hüznün aslında bize verdiği bir mesaj var. Belki hayatında yolunda gitmeyen bir durum hakkında sana bir şeyleri hatırlatmaya çalışıyor. Bunun için şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela soğuk bir havada dışarı atletle çıktın. Üşümeye başlarsın değil mi? Sence üşümek bir problem midir? Üşümek bir hastalık mıdır? Bence değil. Üşümek aslında bizim bedensel sağlığımızı korumamız için gerekli uyarıyı veren şeylerden bir tanesidir. Üşümenin bize bir mesajı vardır. Şu mesajı verir. Şu anda sen bu kadar ince bir kıyafetle dışarıda duruyorsun. Böyle durmaya devam edersen hasta olacaksın. Ya içeri gir, içeride sıcak bir ortamda dur ya da içeriden üstüne kalın bir şeyler al ve kendini koru mesajını verir. Ama ben atletle dışarıda durmaya devam edersem ne olacaktır? Üşümeye devam edeceğim. Kendi kendimi telkin edebilirim. Üşümüyorum ki, üşümüyorum ki. Bunun için ilaçlar kullanabilirim, üşümemi engelleyen. Ama bu eninde sonunda benim hasta olmama sebep olacaktır. Duyguların da böyle bir üşümeye benzetebiliriz. Ben onları ne kadar bastırırsam, mesela düşünsene sana değer vermeyen bir arkadaşlık ilişkin var. Seni çok eleştiriyor, sana belki çok zarar veriyor. Onunla beraberken kendini böyle gergin hissedebilirsin, mutsuz hissedebilirsin. Sen bu duyguyu yok sayarsan o kötü arkadaşlığa, zarar veren arkadaşlığa devam edersin ve bundan zarar görmek uzun süreli seni etkilemeye devam eder. Bunun için o duygunun mesajını ciddiye alıp sonrasında belki de o arkadaşlığa birazcık daha mesafe koymamız gerekiyor.
Duyguları bastırmak her zaman bize zarar verecektir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim ikinci sorumuza. Ergenlik döneminde duygu düzenleme nasıl yapılabilir? Şimdi duygu düzenleme dediğimiz mevzu böyle zamanlarda, özellikle olumsuz bir olay yaşadığımız zamanlarda duygular sağdan soldan bir fırtına gibi karşımıza çıkabilir ve o kadar çok fazla duyguyla hızlı bir şekilde muhatap olduğumuz için neyi neden yaptığımızı, ne hissettiğimizin farkına varmayabiliriz. Mesela öfkeli hissedebilirsin, kızgın hissedebilirsin, hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsin, çaresiz hissedebilirsin, korkmuş hissedebilirsin ama bunun o anda adını koymazsan sadece içinde bir şeylerin olduğunun farkına varırsın. Ve bu duygular neticesinde geçmişten de öğrendiğin bazı davranış kalıpları vardır. Kimisi mesela öfkesini dışarı vurur, kimisi kendisini cezalandırır, içeriden devamlı kendisini suçlar, kimisi mesela insanlardan kendisini uzaklaştırmayı seçer, kimisi küser hem insanlara hem hayata, kimisi ben gücüm yetmiyor diye yapmakta belki çok başarılı olabileceği şeyi bırakabilir. Bu da ne oldu? Hissettiğimiz duygu bize çok da iyi gelmeyen bir davranışa sebep olabilir. Peki bu durumda ne yapabiliriz? İşte tam bu noktada duygu düzenleme karşımıza çıkıyor. Duygu düzenleme, duyguları kontrol etmek, onu böyle bir yere hapsetmek değil. Öncesinde duyguları tanımlamamız gerekiyor. Şimdi duyguyu hissediyor olmak onun bir ömür boyu hayatında olacağı anlamına gelmiyor. Sen o anda hissediyorsun ve bu bir alarm gibi, bir mesaj gibi arada geçip gidiyor. Bir tepenin üstünde oturuyorsun ve vadinin altından geçen bir tren yolu var. Oradan bir tren geçiyor. 10-15 vagonlu bir tren. Ve bu trenin her vagonu farklı bir duyguyu temsil ediyor. Onlar orada bakarken senin görüş açında hangi duygu vagonu varsa sen onu hayatının o anda gerçeğiymiş gibi zannediyorsun. Sadece bakmak gerekiyor. Ne hissediyorsun? O anda neler yaşıyorsun? Mesela şu da önemlidir. Genelde biz bunu seanslarda yaptığımız zaman insanlardan yazılı olarak yapmasını isteriz. Bir içsel muhasebe yapacaksın. Oturuyorsun sakin bir köşeye, böyle sakin olduğun bir zamanda gözlerini kapatabilirsin ilk başta ve dersin ki ne hissediyorum ben? Şu anda ne oldu? Arkadaşınla problem yaşadın. Bir sınavdan başarısız oldun. Ailevi bir problem yaşadın. Mesela dışarıda görünen bir olay ilk bakışta göründüğü gibi olmayabilir. Mesela annem baban çok öfkeli bir tartışma yaşamıştır ve o anda sen de öfkeli hissedersin. Ama birazcık derine daldığın zaman belki de şundan korkuyorsundur. Annenin babanın ayrılmasından, bir şekilde düzeninizin bozulmasından, annenin ya da babanın çok mutsuz olmasından korkuyorsundur. Bunu keşfetmediğin müddetçe ana problemi çözemezsin. Ya da mesela arkadaşınla bir ufak gerginlik olmuştur. Çok samimi olduğun bir arkadaşın başka biriyle samimi olmaya başlamıştır ve sen ona Öfkeli bir tepki verirsin. Aslında öfke değildir arka planda. O arkadaşı kaybetme korkusu ve yalnız kalma korkusu vardır. Biz ancak ana korkumuzu, ana duygumuzu, ne yaşadığımızı keşfederek bulabiliriz. Ve o anda yazıyorum. Gözümü kapattım, duygularımı tespit ediyorum. Ne hissediyorum ben şu anda? Sonra mesela şu da çok işimize yarayan yöntemlerden bir tanesi. Öfke, korku, yetersizlik, çaresizlik. Mesela bunu bedenimin neresinde hissediyorum? Bazısı göğsünün üstünde hisseder, bazısı bacaklarında hisseder, bazısı karnında, bağırsaklarının o taraflarda hisseder. Böyle durumlarda bedeninde de duygunun yerini tarif ediyor olman çok işe yarayacaktır. Onları kabullenmek gerekiyor sonrasında. Yani o duygulardan kurtulmak zorunda değilsin. Şu anda ben böyle hissediyorum. Hüzünlü olmaya izin vermen lazım. Öfkeli olmaya izin vermen lazım. Ama sen onları engelledikçe onlar orada senin ruhuna musallat olacaktır. Birazcık daha fazla kalacaktır. Biz ne yapacağız? İzin verdikçe o duygular o trenin vagonu gibi her biri geçip gidecek. Sonra o duyguları gözlemleyip izin verdikten sonra duyguların esiri olmaktan çıkacağız. Burada önemli olan yöntemlerden birisi de şu. Araya bir mesafe koymak. Duygular bize hemen bir şey yapmamızı söyler. Özellikle çok duygusal insanlar duyguların hemen emrettiği şeyleri yaptığı zaman bir duygu girdabı içine girerler ve neyi neden yaptığını da unuturlar. Bizim geniş bir açıya ihtiyacımız var. Geniş açı içinde zamana ihtiyacımız var. Bir duyguyu çok yoğun yaşıyorsan bu olumsuz bir duygu da olabilir, olumlu bir duygu da olabilir. O konuda o duygunun sana yapmanı söylediği, vermeni söylediği kararı, eylemi yapmadan önce lütfen biraz zaman tanı kendine. Ne kadar bazen bu 15 dakika bile olabilir, bazen bir gün bile olabilir. Ne kadar araya bir zaman mesafesi koyarsan sonrasında o kadar aslında doğru kararlar vermen mümkün olacaktır. Şimdi ne yaptık? Duyguları isimlendirdik, bedenimizde tespit ettik. Hangi duyguların hangi sebeplere neden olduğuna karar verdik. Bundan sonraki aşama yapmam gereken şeyler neler? Yani duygulardan bağımsız bir şekilde görevlerime, odak noktama dönmem lazım. Mesela şöyle bir örnek vereceğim. Sınavdan istediğim notu, puanı alamadım. Sonrasında çok böyle kötü hissettim kendimi ve birden ders çalışmayı bıraktım. Şimdi normalde eğer duygu düzenleme yapmıyor olsaydım böyle bir durumla karşılaşıyor olacaktık. Peki duygu düzenleme yaptığın zaman ne oluyor? Duygunu inceliyorsun, sonra korkuyorsun belki anne babanı hayal kırıklığına uğratmaktan, belki başarısızlık korkundan dolayı kaçmayı tercih ediyorsun. Şimdi bunu analiz ettik. Sonra birazcık bu hissiyatı yaşamaya izin verdikten sonra duygularımızı kontrol etmek mümkün oluyor. Yapmam gereken nedir? Şu anda görevim nedir sorusuna tekrar dönmem mümkün oluyor. Yapmam gereken derslerime çalışmaya devam etmek. İşte o hissiyata rağmen yapmamız gereken şeye döndüğümüz zaman insan çok daha başarılı oluyor ve duygular onun destekçisi oluyor. Yani bir şekilde ona köstek olmuyor, onu engellemiyor. Duygular bizim dostumuz, düşmanımız değil. Bunu her zaman aklında tutmanı öneririm.
Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.